Mert uyudu. Çocuklar çok narin görünürler. Ama aslında bizden çok daha güçlülerdir. Daha temiz, sevgi dolu. Mert'in bu gece açılan yaralarını annesine duyduğu sevgi saracak. İyileştirecek. Üzülme.
Ona söz verdim mi? Sana ne sorduğunu duydum. Annesi onu yeniden sevene kadar burada kalacağına dair söz verdin mi? Cevap ver Nur. Oğluma söz verdin mi? Cevap versene. Sorduğum soru çok basit.
Basit. Ya sen ne biçim adamsın? Beni ne hale soktuğunun farkında mısın? Mert'e ne söyleyecektim? Neyin sözünü verecektim? Gerçeği bilseydi beni böyle sever miydi? Bana güvenir miydi? Ya annesi? Annesi bugün bana neler söyledi biliyor musun? Bana güvendiğini söyledi. Bana! Bana! Oynama şu silahla. Kaldır şunu, sinirlerimi bozuyor.
Niye? Hı? Yüzüne bakamadığın silahın önüne attın bu gece kendini. Benim için. Benim hayatım için.
Bir anlık refleks senden nefret ettiğim gerçeğini değiştirmez. Boşanana kadar hayatta kal. Sonra ne halin varsa gör.
Benden ancak ben öldüğüm zaman kurtulursun. Nur, bak. Günler sonra ilk defa dokunduk birbirimize. Ben seni, sen beni kaybetmekten korktun. Uzun süre sonra ilk defa güldük beraber. Şimdi yüzüme bak ve söyle. Beni artık iyi tanıyorsun. Ben, Yiğit Kozan. Senden boşanacağıma, birbirimizden kopmamıza izin vereceğime inanıyor musun?
İzin? İzin mi? İşte bu beni delirtiyor. Bu kibir, bu kabalık. Beni anlamıyorsun değil mi? Ben senden izin istemiyorum. Duydun mu? Biz boşanacağız.
Ve ben senden kurtulacağım.
Benden ancak ben öldüğüm zaman kurtulabilirsin.
Öl o zaman, öl!
Gerçekten ölmemi mi istiyorsun?
Evet.
Nur, gözlerimin içine bak ve söyle. Gerçekten benim ölmemi mi istiyorsun?
Evet.
O zaman kendin yap. Al. Al. Hadi. Hadi. Zaten gittiğin zaman ben ölmüş olacağım. Beni öldürmüş olacaksın. Hadi yap şimdi. Hadi.
Ne bu şimdi? Cesaret gösterisi mi?
Evet. Cesaret gösterisi. Hadi öldürsene beni. Neden yapmıyorsun? Neden çekmiyorsun tetiği? Madem nefret ediyorsun benden neden öldürmüyorsun beni? Hadi yapsana şunu. Vur beni. Hadi vursana.
Yiğit! Yiğit. Yiğit.
Korkma. Korkma, sıyrık sadece.
Yiğit. Ne yaptım ben? Yiğit.
Sen bir şey yapmadın. Sen bir şey yapmadın.
Vurdum seni. Vurdum.
Sen bir şey yapmadın. Ben kendim vurdum. Tamam mı?
Yiğit. Çok kanıyor.
Sakin ol. Tamam, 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 tamam. Korkma. Sakin ol. Sakin ol. Korkma aşkım. Korkma aşkım, tamam. Korkma. Sadece sıyrık. Sadece sıyrık, korkma.
Yiğit. Sana bir şey olursa ölürüm. Ölürüm ben.
Hiçbir şey olmayacak, merak etme. Hiçbir şey olmayacak. Korkma sakın.
Tayyar Efendi, silah sesi miydi o?
Öyle galiba. Yukarıdan geldi.
Baba ne oluyor? Bilmiyoruz kızım.
Yiğit, ne oldu? Ne oldu? Silah sesi duydum ben.
Yok bir şey, yok bir şey. Sakin ol. İclal sakin ol.
Nasıl oldu bu?
Sakin ol İclal, İclal sakin ol. Kendi kendime vurdum silah temizlerken.
Ama çok kanıyor. İyisin değil mi?
Ne oldu öyle?
Nazan sakin ol, tamam.
Ay vallahi billahi evde silah patladı. Yaren sen Mert'i sakinleştir, koş.
Tamam teyze, sakin ol. Bakacağız. Ne oluyor ya?
Yiğit! Yiğit! Tamam tamam tamam, yardım et.
Ne oluyor ya? Yiğit, iyi misin?
Yardım et. İyiyim. Yavaş, sakin ol.
Ambulans çağırsanıza biriniz yani.
Gerek yok ambulansa falan. Gerek yok ambulansa falan. Arabaya hazırla sen.
Tamam, ben arabayı hazırlayayım.
Git arabaya hazırla.
Tamam, zaten arabayla daha çabuk gideriz.
Sinan hadi. Hadi sakin sakin.
Ben de geliyorum.
Sen hiçbir yere gelmiyorsun.
Ben de geleceğim.
Hiçbir yere gelmiyorsun. İlk defa vurulmuyorum, korkmayın bu kadar.
İclal, biz burada kalıyoruz.
Ya kocam kan içinde, görmüyor musun sen?
Sakın korkma.
Cahit Bey ne oldu?
Tamam, sakin olun, bir şey yok. Yiğit yanlışlıkla kendini vurmuş. Ne?
Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun be? Ben gidemiyorum kocamın peşinden. Sen mi gideceksin? Senin bu odada ne işin vardı? Senin bu üstündeki kan benim kocamın kanı. Benim kocamın kanı senin üstünde ne işi vardı? Of! Of!
Allah'ın beterinden korumuş ya Rabbim. Geçmiş olsun Yiğit Bey.
Yiğit Bey neler oluyor?
Yok bir şey ya. Silahını temizlerken olmuş.
Cahit. Cahit Bey, ben de geliyorum.
Dur kızım sen nereye?
Sinan Bey, siz ailenizin yanında kalsanız ben hastanede her işe koşarım.
İyi tamam ama telefonun açık olsun, haberleşelim.
Tamam.
Ben de Nur'u alayım içeriden.
Nur şu anda gelemez.
Niye böyle dedi bu?
Mert uyanmıştır anne. Silah sesini biz duyduk, o duymaz olur mu? Nur onun yanındadır.
Vallahi şuram sıkışıyor şuram. Felaket üstüne felaket. Ne bitmez geceymiş bu.
Konuşsana be. Konuşsana, dilimi yuttun. Sen bizi çağıracağına, ambulans çağıracağına benim kocamın yanında ne işin vardı senin?
Vallahi kısa malum oldu.
İclal, yavrum tamam bırak şunu. Bak korkmuş o da, şoka girmiş işte. Hem ben söyledim Mert için git Yiğit'le konuş diye. O yüzden gelmiştir o buraya. Tamam hadi. Hadi biz gidelim. Kocanı bekleyelim yavrum hadi.
Anne ölürüm ben. Kocama bir şey olursa ölürüm ben.